Oo, burada bir tane bir şey yazı varmış. Ne o? Bir bakayım. Okuyayım ilk önce ya. Bir dur. Ne? Ne yazıyor? Ben de bir bakacağım. Dur bir oğlum. Oha lan, çok güzel. Ben bunu hayatta bile girebilirim. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Oğlum bir dur ya. Ne yazıyor ver. Heh, şükür. Bir almadı ya. Kötü biri. Neyse şapşalsın. Bakayım. 5. sezon. Buna mı diyorsun sen? Evet, 5. sezon gelecek. E zaten 5. sezon. Oo, number number. Oo, number number. Ne yapıyor? 5. sezon geldi. <laughs> 5. sezon geldi mi? E zaten geldi baksana. Oo. Tamam biliyoruz ama sen neden bu kadar mutlusun? 5. sezon geldi. Oo. Tamam lan, ne olur oğlum dur. Arkadaşlar 5. sezon çıktı. Herkese görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.